Özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Ve başladık. Çok özel bir oyuncu Frank Ribery.
Çok doğru. Buradaki herkes ondan çok şey bekliyor. Sol kanatta bence tarihin en iyilerinden. En özgür hissettiği pozisyonun bu olduğunu bizzat kendisi söylüyor.
Hızını, mobilitesini ve uzak büyük şans kaleciyle karşı karşıya. Enfes oynadı. Bitirebilecek mi? Ve top kontrolden çıkıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız! Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Daha iyi paslar gördük. Şut mu geliyor? Ve şut! Top ağlarda!
Inter bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
Goal! After 12 minutes is number 11,
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Hughes.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Hughes.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hedefini bulamadı. Pas isabetsiz. İyi okudu. Etkili bir hamle. Riskli bir pas. Güzel yakaladı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Inter kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Güzel bir pas geldi. Pas başarısız. Sorunsuz uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Kevin De Bruyne'de top. Hakan Çalhanoğlu. Pasını verdi. Şimdi Inzaghi'de. Kenan Yıldız kafasını kaldırdı. Barella. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Ve top dışarıda. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Birilerini arıyor. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Aradan bir pas. Ve vurdu. Ve gol! Bu nasıl bir yetenek? Değerli, çok değerli bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
There will be 1 minute added time.
İşler epey büyük şans. Of! Direğe takılıyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Thank you for your cooperation.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark 2. İkinci yarı başladı. Pas yerini bulamadı. Barella. Şimdi içeri kaçabilecek mi? De Bruyne. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Müthiş bir hareket. Openda. Openda. Başarabilir mi? Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Şahane bir gol Gökhan. Adımlar, kontrol, o son ince dokunuş.
Ve bitirdi. Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.